Arkadaşlar Erkan Köse abimiz geldi. Derince'deyim. Aracına versiyon üç Daichi.
Normalde bağlandı gösteriyor ama bağlanmıyor.
Bakacağım şimdi abi. Cuma yirmi otuz yedi on üç sıfır beş iki bin yirmi iki. Navigasyonu test edelim. <clears throat> Carkit'e mi bağlandın?
Aha, şu bağlandı gözüküyor.
Tamam, hemen geliyorum.
Tekrar diyelim bağlı basayım.
Bekle. Arkadaşlar navigasyonunu test ettik. Az önce de çalışıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Size gösterme amaçlı açtım. Çıkış yaptım. Radyosu çekiyor.
Seni gördüm.
Araçta ses sistemi de var zaten. Fakat dönüştürücü takılmış. U S B'si. Bütün hepsi çalışıyor. Şarkıları var. Şu anda da bilgisayarımda S D kartı doluyor. Birazdan çıkıp bakacağım. Bluetooth'una geldim.
Biraz bağlanması şey yaptı.
Bağlanılıyor diyor. Ben şu Bluetooth'u bir ayarlayayım arkadaşlar. Devam edeceğim. Zaman almıyor.
Ha şey mi?
Zaman almıyor. Alttakinde pini girmen lazımdı. Bak diyor ki burada dört tane sıfır, bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Eşleştir.
Bağlantı kurulamada oldu.
Bir saniye. Carkit. Kullanılabilir cihazlar yenile. Carkit. Az önce bir, iki, üç, dört yapmıştık. Şimdi dört tane sıfır yapalım. Abi şu an senin telefonun Oppo A yetmiş iki mi?
Ha, bağlantı işte. Aha, tamam.
Doğru değil mi?
Doğru doğru.
Şimdi burada diyor ki kişi paylaşımı, yani kişilerin burada görünsün mü?
Gözüksün. Aha.
Sıkıntı olmaz. Yetkilendir. Şimdi şu insan var ya şurada. Şunu tıklasana insanı.
Aha, evet.
Hı hı. Abi şu an listeni yüklüyor. Yani senin telefon rehberinde beş yüz kişi bile varsa beş yüzünü buraya yüklüyor.
Tamam. Hı hı. Yüklüyor.
Bunun yüklenmesi biraz sürer.
Zaman alıyor. Anladım.
Hı. Çünkü listende kaç kişi var bilmiyorum. Ona göre.
Aynen. Aynen. <laughs> iki yüz beş yüz kişi var.
Al.
Tamam.
Tabii canım kalabalıktır. Yani sonuçta Bluetooth'ta aktarım yapıyor. Bildiğin aktarım yapıyor yani.
Tamam.
Diğer teybe göre hızlı değil mi? Versiyon bire göre.
Ha, biraz daha hızlı ya. Tabii ki.
Tabii canım. Görünümü de güzel.
Görünüm biraz daha güzel.
Daha modern. Arkadaşlar araç Prime. Prime aracı da fena yakıştı. Yalan yok.
Yakıştı yakıştı.
Güzel oldu. İçine sindi mi abi?
Tabii tabii. Silmez mi?
Kaç kişi?
bin altı yüz yirmi iki.
Abi ne diyorsun? Allah'ını seversen. Arkadaşlar Erkan Köse abimizin kişi listesi, yani telefonundaki rehberin sayısı bin altı yüz yirmi iki kişi. Adam vali gibi.
Perakende sektörü yaptım.
Ben diyorum hani şimdiye kadar hani bende mesela iki yüz elli falan vardı. Ben de yirmi saniyede tak diye aktı.
Ben de bilmiyordum o kadar. beş yüz vardır dedim ama <laughs>
beş yüzü geçmiş abi. Epey varmış. Evet, hepsi oldu arkadaşlar. Ben numaraların görünmemesi için e, çıkıyorum buradan.
aktardı. Evet.
Hatta şuradan rehberin sayısına da bakalım.
Evet. Oo, güzel. Mesela bunda bunu yapamıyordum abi.
Hızlı görüyor musun? Ya abi bunu yapamazsın.
Ya, <laughs> yapamıyordum bunda.
Ben boşuna mı götümü yırtıyorum millete, diyorum ki versiyonu çalın, versiyonu çalın, alın şunu.
Bunu kesinlikle takılıyordu orada zaten.
Abi baksana, bak takılma yok.
Yani.
beş yüzüncü kişiye geliyorum. Şu an kaçta? üç yüz altmışta. Bak hızlı hızlı geçiyorum, bak görüyor musun?
Evet, beş yüz.
Maksat insanlara buradaki şeyi de göstermek, hani sayıyı.
Evet.
Şu an yaraladık yolu. İstersen abi telefonunda birini ara, test et sesi mesi, ama bekle ben ara dediğim zaman. Şu sayıyı bir göstereyim.
Tamam.
Abi bu yandan mandan hiçbir şey yok.
Şey yok mu yandan mandan şey? <laughs>
Parmağım yoruldu yemin ediyorum. bin altı yüz kişi. Sen telefonunu kaybetme abi. Anladın mı? Bu nedir böyle ya?
Perakende sektörü ya. Top <laughs> toptancı hepsi.
Perakende de abi. Bu kadar da perakende.
<laughs> Çoğu toptancı onların.
Ha, çoğu toptancı. Valla bir cuma mesajı geliyordur sana. En az beş yüz tane.
Tabii o <laughs> gelmez mi çok?
Bu kadar kalabalık olması da hiç iyi değil arkadaşlar listenin.
Tabii yoruluyor insan.
Tabii canım, yorulmaz mı?
Harbiden bin üç yüz bin dört yüz bak. Güzel.
Aa, sıktım.
bin dört yüz
Hadi.
V'deyiz. Y, Z geldi.
Kaçtı abi? bin altı yüz yirmi iki mi?
bin altı yüz on iki miydi? Öyle bir şey. bin altı yüz.
Yok. bin beş yüz doksan bir.
Yani bin beş yüz doksan birde kaldı.
O üsttekiler şeydir senin.
Tamam. Olabilir tabii.
Onlar şey. bin beş yüz doksan bir.
Evet, bin beş yüz doksan bir.
<coughs> Abi ara birini istersen.
Evet. Evet, ben ekran.
Ben numarayı göstermemek için burayı çekiyorum abi.
Tamam. Alo.
He.
Süt geldi mi?
Süt şeyde K üç Otoparkı'nda.
Tamam, geliyorum. Görüşürüz.
Tamam mı abi?
<laughs> Tamam.
Süt gelmiş mi?
Gelmişsin.
<laughs> Tamam abi. Ee, abi var mı başka bir sormak istediğin vesaire bir şey?
Başka bir şey? Ha şey video ha onu şey yapacağız. Tamam. Şey kartı takacağız ondan sonra diyorsun.
Hı hı. Birazdan getireceğim kartı zaten. Tamam.
Tamam, başka bir şey yok zaten.
Tamam.
Hepsini denedik.
Şimdi klipleri de yükleyeceğiz arkadaşlar. Kliplerden sonra tekrar göreceğiz. Arkadaşlar versiyon üçe on altı gigabaytlık belleğimizi taktık. Telif yememek için ben müziği kapatıyorum. Bir iki tane de film attım. Belgesel attım. Vallahi.
<laughs>
Hızı görüyor musun?
Çalışıyor mu?
Yok yok, gerek yok.
El freni indirir mi? Ha, genelde el frene bağlı oluyor ya.
Onu kaldırdım ya abi, el freni.
Ha kaldırdım.
Tabii canım.
Tamam. Ha kaldırdım.
Ayarlardan kaldırdım ya.
Tamam.
Şifreyi girdim. Hatta şuradan şöyle bakalım filmi.
doksan altı tane falan atmışım. Ben nasıl atacağım?
Abi YouTube'da anlattım ben onu detaylı.
Ha.
Bilgisayar var mı evde?
Var var.
Varsa bilgisayardan dediğim şekilde bak mesela Türk filmi en sondaymış bunlar.
Tamam.
Bu filmi bilmezsin sen.
Sarı Mercedes.
Aha, efsane.
Bilmez miyiz ya? Hey.
Çok güzel bir film. Herkesin izlemesini tavsiye ederim. Neyse. Bu da belgesel abi. Putin belgeseli. Kaan Alpan. Hayır, Tosun Paşa. Telif yiyeceğiz şimdi.
İskender Tutmayın küçük enişte, salıverin gitsin.
Ayol bunlar meydanı boş buldu.
Bu da Putin belgeseli abi.
Hmm.
Birinci bölüm. ikinci bölüm. Mutlaka izle, fena.
Tamam. <laughs>
Ciddi söylüyorum.
Evet.
Astronotlar geminin yakınlığında anlaşılmaz.
Arka resmi sen mi koydun?
Aha, tamam.
i otuz.
<laughs>
Her Blue'cunun aklında bir i otuz var. Bir ben ısınamadım şu arabaya. Ceed daha çok hoşuma gidiyor. Kia Ceed. Kia Ceed'in direksiyonu yeter.
Evet.
Bir yarım kontak yap abi. Arkadaşlar Erkan abimizdeki farlar Prime farı, fakat içindeki ledler çok dandik, aşırı dandik. Abi benim arabayı kullandın.
Tabii tabii kullandım.
Nasıldı?
on numara ya. Var ya.
Hani aydınlatma bakımından gündüz gibi yapıyor.
<laughs> Gündüz gibi.
Kaça almıştın abi sen bu ledlerini? Senin aracın üstündekiler.
iki yüz elli lira falan.
iki yüz iki yüz elli liralık e, ampul var üstünde.
Öyle bir şey.
Pek yani ampul var denmez, öyle söyleyeyim. Yakında o da inşallah e, Milestone serisi Commander serisine geçecek.
Geçeceğiz.
Araç Prime. Araç iki yüz altmış beş binde dizel altı ileri manuel şanzımana sahip. iki yüz altmış beş binde memnunsun değil mi abi arabada?
On numara. <laughs>
Maşallah, Rabbim kaza bela vermesin. Uyku moduna giriyor.
Tamam, cümlemiz.
Şey yaparsın sen bunu.
Ha, ben onu da ben ayarladım.
Dürte ayarladıysan.
<laughs> Ayarladım.
Kendin mi ayarladın?
<laughs> Tabii.
He.
Onu da ayarladım.
Ben sevmiyorum çünkü hep açık olsun istiyorum.
Oynayınca zaten açılıyor ya.
Tabii canım. Şurada müziklerim var abi. Giderken dinlersin.
Tamam, okey.
Ee, bilgisayardan da izlersin Daiichi'ye nasıl müzik yapılıyor diye.
Teşekkür ederim.
Çok basit.
Tamam.
Çevirmeyle, programla yapılıyor. Bir pazar günü oturursun. Kafana göre şarkılarını ayarlarsın.
Onu da hallederiz. Eyvallah.
Abi ayağına koluna sağlık. Var mı bir isteğin arzun?
Eyvallah. Senin de eline koluna sağlık. Canın sağ ol.
Eyvallah, sağ olasın.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim, estağfurullah.